Merhaba arkadaşlar. Bugün part 2'sini çekiyoruz bunun. Videoyu sonlandırdığımız yerdeyiz. Hatırlıyorsanız.
Evet.
Bu part 1'in devamı arkadaşlar. Hani kafadan kaçış obby'nin part 2'si bu. İnşallah buraları yapabiliriz. Ah!
<laughs>
<laughs>
Ben geçtim.
Tamam, ben de geliyorum, bekle. O checkpoint'te bekleseydim.
Tamam abi.
Ya da sen obby'nin sonunda bekle beni. Olur mu?
Tamam. Tamam kardeş. Buradan gidelim. Buradan değil.
Bu cam yeri bence en sıkıntılı yerlerden biri. Bu obby'deki.
Bence de. Çünkü labirent gözükmüyor.
Karmaşık. Evet. Hayır ya, hayır ya.
Ben de öldüm.
Gel birlikte geçelim. Welcome to the internet. How would you prefer? Ben geçtim Ege oralara.
Tamam, bekleme beni.
Şu anda koşuyorum.
Hayır, bekleme beni ya. Sıkıntı değil. Ben gelirim.
O sonunda beklerim, olur mu?
Yetişirim. Bekle tabii oğlum.
Zaten sonunda çok yakın.
Bekleme. Ben şeye gelemeyi.
Hı hı.
Welcome to the internet.
Ege bak, bunu almaya bile çalış. Ege bak, sana hiçbir şey vermiyor bu.
Verme.
Arkadaşlar onu göstereyim dedim.
E,
Burada
yani neden bu mor belli. Bu neden mor?
evet. Bak kırıklar düşüyor arkadaşlar.
Ama Erhan'daki kırık düşmüyor.
Evet. Gel şuradan.
<laughs>
Ege oradan değil, buradan.
Ama ben hep kırıklardan gidiyorum.
Bu kırık düştü.
Hiç fark etmedim mi?
Arkadaşlar şu an sonraki level'a geçiş yapıyoruz. İnşallah bugün obby'yi bitireceğiz.
İnşallah.
Sonuncu level'da noob kafaları var Ege, biliyor musun?
Kaç kere bitirdik oyunu? Bilmem mümkün mü Deno?
Evet arkadaşlar, oyunun sonunda bizi ödüllendirecek award geliyordu sanırım.
Evet abi, bitirdiğim için gelmeyecek.
Burası çok karanlık arkadaşlar. Ben buradan bildiğim taktiklerle gidiyorum.
Evet.
Bobby'de toplar var. Bobby'nin sonlarına doğru toplar var. Birinci checkpoint'imi aldım. Ege'de dostum.
Ben el fenerini yapmadan gitmeye çalışacağım.
İkinci checkpoint'imi de aldım. Ha, bakın arkadaşlar, topların olduğu yer. Bu toplar bize bir hasar falan verdiği yok. Böyle oynayın. Bu level'a geçebilirsiniz.
Aynen.
Ah. Ama kafaları top sanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bütün toplarla oynanmaz.
Evet, bir de karanlık olduğu için
Yani ben bu level'ı da geçtim.
sıkıntı oluyor. Hayır.
Dur geçeceğim yani.
Cici bebe olmuyor.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Arkadaşlar eğer bu videoya 15 like gelirse Ruh ve Doors oynayacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Rooms ve Doors istiyor. Ya da direkt Rooms ve Doors çekelim. Çünkü hiç kimse çekmiyor.
Aynen çekelim direkt.
Ege buldu arkadaşlar bu arada Rooms ve Doors.
Yani Türk olarak kimse çekmiyor. Türk olarak kimse çekmedi. Ruh ve Doors'u.
Ya İngilizlerden de az çekenler.
Tamam, en azından çekmişler. Türkiye'de hiç yok. Bir tane bile yok.
Ege Rooms ve Doors oyununu buldu bu arada. Yani bana söyledi.
Oğlum ben bulmadım. Benim bir tane arkadaşım var. Benim bir tane arkadaşım vardı. Gerçi benim iki tane arkadaşım var ama olsun.
Rooms ve Doors mu oynuyordu?
Aynen. O bir kere Ruh ve Doors oynuyordu. Ben de ondan yönlendim ve oyuna bayıldım. Arkadaşlar eğer bu videoya 15 like gelirse Ruh ve Doors çizimlerimi göstereceğim.
Ama Ege'nin kanalından. Açacaksın değil mi bugün kanal?
Açacağım.
Bugün.
Açarım. Evet, bugün. İlk öncelikle
Yani kendi kanalında videolar paylaş. Yani kendi profilinde zıplayan kafamı.
unuttum onu. Aa, ikili kafa ama yukarıdaki kafa bal kabağı.
Evet.
Ya ben bayağı bir ilerledim.
Ben de ikinci checkpoint'teyim şu anda.
Ben üçüncüye gidiyorum.
Aa evet, ben de onu gördüm. İkili kafa ama yukarıdaki bal kabağı.
Bug yaparak ikili kafanın üzerinden geçtim.
Oğlum bug değil ki o. Direkt yapabiliyorsun. Ege, ben senden öne geçmişim. Burada bir tane checkpoint var bu arada.
Biliyorum dayı.
Aa, burası çok troll. Ya burası.
Ama kolay ya.
Yes, geçtim. Bir tane kaydırak bölümü var.
Tamam, birazcık bir arkadaşını bekle.
Dördüncü checkpoint'teyim Ege. Ege, ben seni sonunda bekleyeceğim.
Ya da bekleme.
Hoppa. Cidden mi? <laughs> Bu obby çok troll bir obby arkadaşlar.
Bu yani harbi çok troll. Evet. Yani bu oyunu almak istiyorsan Escape from Head gibi bir şeydi.
Evet, Escape from the Head. Ege gel, seni bekliyorum. Ben de kayda bakayım. 6 dakika Ege. Yani 6 dakikadır video çekiyoruz.
Bana hiç öyle gelmedi valla.
Hızlı gel Ege.
Dönüp çıktım ben.
7 dakika olmuş. Aşama 8'deyiz arkadaşlar. Arkadaşlar, boss fight'ı 3. bölüm olarak çekebiliriz. 10.
Evet.
bölümde boss'u 3. bölüm olarak çekebiliriz arkadaşlar. Sıkıntı olmazsa.
Değil, çok büyük ihtimal öyle de olacak.
Evet. 9. bölüm zor bir bölüm. Aa. Biz demin 8. stage'de değil miydik? Bu stage'lerden biri değil mi?
Hayır, şu an hack'e geçtik. Oğlum şu an hack'e geçtik.
Ha. Ha.
Ah, önce hack'e değildik.
O zaman belki şey yapmamız gerekebilir.
Ki çok büyük ihtimalle öyle olacak.
9 ve 10. 9 ve 10 ve boss'u farklı bir bölüme aktarabiliriz arkadaşlar.
Ki bence öyle olacak.
Mercy.
Ben de burada.
<laughs> Cidden mi? Bazı yerler zor bu arada.
Kolay mı dedik?
Mesela burası gibi. Kolay demediniz de. Bakın arkadaşlar, burada buz gibi. Aa, buz kayıyor bu arada buradaki arkadaşlar.
Evet.
Yani ben burada kötü oynamıyorum, buz kayıyor. Buradaki chatler çok sıkıntı oluyor.
Yani en kenara geçiyorum. Ha, teşekkürler, bana da yol ayırdın. Giga chatler, evet.
Neden bunlar acaba kartopu tarafından ezilmiyor?
Çünkü kocamanlar.
Kartopu kadarlar.
Evet. Hatta kar topundan bile daha büyükler.
Yes, geçtim. Bu da son kaymalı bölüm.
Ben burada spawn point almayacağım. Ben burada spawn point almayacağım.
Bu son kaymalı bölüm Ege.
Olsun.
Ya öldüm Ege.
Ben de.
Aferin. Spawn point al senin bari.
Almayacağım. Her zaman yaptığın gibi.
Uy. Oğlum ya burası çok zor.